Amerikalı milyoner iş adamı Kenneth Behring yaptığı hayır işleriyle tanınıyordu. Birçok zenginin aksine insanları dış görünüşlerine göre değil karakterlerine göre yargılar, öyle karar verirdi. Sık sık gecekondu semtlerinde yürüyüşe çıkıp orada yaşayanların sorunlarını anlamaya çalışır, elinden geldiğince yardımda bulunurdu. Behring yine bir gecekondu mahallesinde sabah yürüyüşü yaptıktan sonra şirketine geldiğinde cüzdanının cebinde olmadığını fark etti. Yardımcısı o mahallede düşürülen bir cüzdanın geri gelme şansı olmadığını, kartlarını ve kimlikleri yenilemeleri gerektiğini söylese de Behring birinin cüzdanı geri getirmesini beklemeyi tercih etti. Akşama doğru yardımcısı haklı çıktığını düşünerek Behring'e geç olmadan iptal işlemlerini başlatmayı önerdi. Cüzdanda kartvizitler olduğunu ve biri onu geri getirmek istese kolayca onlara ulaşabileceğini belirterek "Görünüşe göre yanıldınız, cüzdanı alan kişinin size geri vermeye niyeti yokmuş" dedi. Ancak iş adamı biraz daha beklemek istiyordu. Akşamın ilerleyen saatlerinde aniden telefon çaldı. Arayan, cüzdanı bulduğunu söyleyen bir çocuktu. Onlara Kata Caddesi'ne gelmelerini, cüzdanı orada teslim edeceğini söyledi. Yardımcısı bunun bir tuzak olabileceğini söyleyerek bu saatte oraya gitmemeyi önerdi. Tehdit ya da şantajla daha fazla para almayı planlıyor olabilirler dedi. Behring bunu görmezden geldi ve hızla Kata Caddesi'ne gittiler. Vardıklarında bir çocuk onlara doğru yürüdü. Ellerinde Behring'in kayıp cüzdanı vardı. Asistan hızla cüzdanı kaptı ve içindeki parayı saydı. Tek bir kuruşun bile eksik olmamasına şaşırmıştı. O sırada çocuk, "Efendim biraz para isteyebilir miyim?" diye mahcup bir şekilde sordu. Asistan, "İşte beklediğim buydu" deyip gülerken Behring çocuğa ne kadar istediğini sordu. Çocuk sadece $1 istiyordu. Uzun süre umumi bir telefon aradığını, sonunda bir tane bulduğunda da üzerinde para olmadığı için dükkan sahibinden borç alarak onları aradığını söyledi. Borcunu geri ödemek için o 1 dolara ihtiyacı olduğunu anlattı. Çocuğun açıklamasını duyan Behring'in asistanı sessizliğe bürünürken iş adamı duygulanarak çocuğa sarıldı. Ertesi hafta radikal bir kararla çocuğun yaşadığı bölgeye yatırım planı başlattı. Çevredeki okulları yenileyerek böyle parlak çocukların eğitimine katkı sunmak istediğini söyledi. Açılış töreninde konuşan Behring, dışarıda herkesin açgözlü veya bencil olduğunu varsaymamalıyız. Yer açmalı ve herkese temiz ve iyi kalpli olduklarını kanıtlama fırsatı vermeliyiz. Bu tür ruhlara sahip insanlar yatırım yapmaya değerler dedi. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.